altmış dolara yükselen Red Dead Redemption iki. Rockstar Games'in eşsiz bir başyapıtı olan Red Dead Redemption iki, bin sekiz yüz doksan dokuz yılında Amerikan sınırında geçen epik bir western hikayesini anlatıyor. Oyuncular, Arthur Morgan'ın gözünden haydutluk yapan bir çetenin parçası olarak vahşi doğada hayatta kalma mücadelesine katılıyorlar. Oyun, muhteşem bir açık dünya sunarak, her bir detayıyla dikkat çeken grafikleri ve derinlikli karakterleriyle oyuncuları büyülüyor. iki. Sırada yetmiş dolara yükselen FIFA yirmi dört.
Thirty years of packing the stands and putting you on the pitch.
FIFA serisinin sonraki bir sürümü olarak hayal edilen FIFA yirmi dört, futbol severlerin en çok beklediği oyunlardan biri.
But it's time to get closer. Here we go. This is a whole different game.
E A Sports'un her yıl yayınladığı bu futbol simülasyonu, lisanslı takımlar, gerçekçi futbol mekanikleri ve zengin içeriğiyle milyonlarca oyuncuyu cezbetmeye devam ediyor.
One that spirit can't be broken. From this close, icons become just teammates. Limits look more like milestones.
üç. Sırada kırk beş dolara yükselen Cyberpunk iki bin yetmiş yedi.
Might be a lie, an illusion, but it's there, just around the corner, and it keeps you going.
C D Projekt Red'in uzun süren bekleyişi sonucunda piyasaya sürdüğü Cyberpunk iki bin yetmiş yedi, gelecekteki distopik bir dünyada geçen bir rol yapma oyunu. Night City'de geçen oyunda oyuncular, V adlı bir karakteri yönlendirerek bu büyüleyici ancak tehlikeli metropolde yükselmeye çalışıyorlar.
It's a city of dreams, and I'm a big dreamer.
Oyun, özgür oynanışı, detaylı hikayesi ve etkileyici grafikleriyle öne çıkıyor.
PEGI eighteen.
dört. Sırada kırk beş dolara yükselen DayZ. DayZ, bir zombi hayatta kalma oyunu olarak biliniyor.
Imagine waking up in the dirt, only to discover you are right in the middle of the post-apocalypse.
Bohemia Interactive tarafından geliştirilen bu oyun, oyunculara postapokaliptik bir dünyada hayatta kalmak için mücadele etme imkanı sunuyor.
Well, that just became your reality. Welcome to the end, no matter what.
Diğer oyuncularla etkileşime geçme, kaynak toplama ve stratejik hayatta kalma yeteneklerini kullanma odaklı bir deneyim sunuyor.
Find food, water, and protection, then head inland for more supplies. From now on, loot is
beş. Sırada kırk sekiz dolara yükselen Assassin's Creed Valhalla. Ubisoft'un popüler Assassin's Creed serisinin bir diğer harika versiyonu olan Valhalla, Vikinglerin İngiltere'ye olan yolculuğunu konu alıyor. Oyuncular, Eivor adlı bir Viking savaşçısını kontrol ederek, tarihi bir hikayede İngiltere'yi keşfetme ve Vikinglerin yaşam tarzını deneyimleme fırsatı buluyorlar. altı. Sırada elli dolara yükselen Sniper Elite beş. Sniper Elite serisinin yeni bir taksidi olan Sniper Elite beş, keskin nişancılık odaklı bir taktiksel oyun olarak öne çıkıyor. Oyuncular, İkinci Dünya Savaşı döneminde gizlilik ve keskin nişancılık becerilerini kullanarak görevleri tamamlamaya çalışıyorlar. yedi. Sırada kırk dolara yükselen Ready or Not. Taktiksel polis operasyonlarını simüle eden birinci şahıs nişancı oyunu Ready or Not, oyunculara detaylı taktiksel deneyimler sunuyor.
Gerçekçi fizik ve oynanış mekanikleriyle oyun severlere polis takımının bir parçası olma şansı veriyor. sekiz. Sırada altmış dolara yükselen Hogwarts Legacy. Harry Potter evreninde geçen Hogwarts Legacy, oyunculara büyücülük dünyasının derinliklerine yolculuk etme fırsatı veriyor. Oyuncular, Hogwarts'ta büyü yeteneklerini geliştirirken, büyülü yaratıklarla savaşma ve gizemli sırları çözme görevini üstleniyorlar. dokuz. Sırada yetmiş dolara yükselen Diablo dört. Blizzard Entertainment tarafından geliştirilen Diablo dört, karanlık bir fantezi dünyasında geçen aksiyon dolu bir R P G oyunudur. Oyuncular, iblislerle dolu bir dünyada macera dolu bir yolculuğa çıkarken, yeteneklerini geliştirme ve eşsiz eşyaları toplama fırsatı buluyorlar. Her biri kendi türünde öne çıkan ve geniş bir hayran kitlesi tarafından sevilen bu oyunlar, oyunculara benzersiz deneyimler sunarak oyun dünyasında kendilerine sağlam bir yer edinmiş durumdalar. on. Sırada kırk dolara yükselen Dying Light iki Stay Human, Techland tarafından geliştirilen, hayatta kalma ve aksiyonun muhteşem bir kombinasyonunu sunan bir video oyunudur. Oyun, zombi istilası altındaki bir dünyada geçiyor ve oyunculara çeşitli seçimler yapma özgürlüğü vererek hikayeyi etkileme şansı sunuyor. İlk oyunun devamı olan Dying Light iki Stay Human, insanlığın son kalesi olan şehirlerde geçiyor. Oyuncular, bir dizi tehlikeli kararlar almak ve korkunç zombi yaratıklarla dolu bu dünyada hayatta kalmak için stratejik becerilerini kullanmak zorundalar. Dünya, gündüz ve gece arasında keskin bir şekilde ayrılıyor. Gündüzleri kaynakları toplamak, yerleşimleri keşfetmek ve gelişmiş parkur becerilerini kullanarak şehri keşfetmek mümkün. Ancak gece geldiğinde zombiler daha tehlikeli hale geliyor ve oyuncuların hayatta kalmak için daha dikkatli olmaları gerekiyor.